Çok kıymetli aşı sever takipçilerim. Ben Balıkesir'den Muhsin Duman Usta. Bu aşıda ağırlıklı çalışan kişilerden biriyim. Kabuk altı kalem aşısında. Bakın arkadaşlar, ağacımızın kaynaşacak noktaları. Bazı arkadaşlar temlerde dedim topraklara su dökmeyin ya. Bak buralardan çalışacak ağaçlarımız. Kaynaşma noktaları buraları. Bu kepeği güzel aldığın zaman, burayı da ölçüyü alıp düzgün oturttuğum kalemi toprağa da tüplü doldurduğum zaman sadece bir göz gerekiyor bize arkadaşlar. Bak bu aşıda sapma sıfır. Yalnız ölçüyü düzgün alınız. Kesinlikle ölçüyü düzgün aldınız mı aşınızda sapma olmaz. Bir de su olmayacak. Bu cevizde su olursa aşınız yüzde yüz yozar. Kesinlikle yozar, tutmaz. Öldürür aşınızı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu çekmemin sebebi millet faydalansın diyerekten çekiyorum. Böyle kenarlarından bak göstermek için. Paylaşımı bakın. Hafif alttan bir sıra alıyoruz buradan. Bu kalemi buraya oturtuyoruz. Sonra bu bandımızla sarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu bantla sarıyoruz. Tüpümüzü geçiriyoruz. Toprak doldurup bir göz açıkta kalacak şekilde aşımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun, iyi takipler arkadaşlar.